Hazırlık çalışmaları. bir. Din ne demektir? Aile büyüklerinizle bu konuda konuşunuz. Din, insanların Allah'a, Allah'ın uyarıcı ve müjdeleyici olarak yeryüzüne peygamberler gönderdiğine ve ölümden sonra sonsuz yaşama iman ettikleri inanç sistemine din adı verilir. iki. Dua, tevhid, şükür, sevap, günah, helal ve haram kavramlarının anlamını araştırınız. Sözlük anlamı ile dua, çağırmak, seslenmek, istemek, yardım talep etmek demektir. Dini bir terim olarak ise insanın bütün benliğiyle Allah'a yönelerek maddi ve manevi isteklerini ona arz etmesidir. Tevhid, Allah'ın varlığına, tekliğine, tüm yetkin nimetlerin kendisinde toplandığına, eşi ve benzeri bulunmadığına inanmaktır. Şükür, Allah'a duyulan minneti ifade etmek, iyiliğe karşı gösterilen memnuniyet, insanın halinden memnun olmasıdır. Sevap, Allah'ın ahiret gününde ödüllendireceği her tür davranışa sevap denir. Örnek, namaz kılmak, oruç tutmak, yaşlı kimselere yardım etmek sevaptır. Günah, sevabın zıttı olan her eylem ve düşünceye günah denir. Kişilerin işledikleri günahlardan sonra tövbe etmesi gerekir. Tövbe, işlenen günahın tekrarlanmayacağına dair kendine ve Allah'a söz vermektir. Helal, izin verilen veya İslam hukukuna uygun olan her şey anlamına gelir. Haram, dinin yapılmasını yasakladığı iş ve davranışlara haram denir. üç. Kelime-i şehadetin nasıl söylendiğini aile büyüklerinizden öğreniniz ve defterinize yazınız. Kelime-i şehadet, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Anlamı ise Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şahitlik ederim demek. dört. Tekbir ve salavat ne demektir? Araştırınız. Tekbir Allahu Ekber şeklinde söylenir. Salavat ise Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed veya sallallahu aleyhi ve sellem veya aleyhisselatü vesselam demektir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine, soyundan gelenlere saygı göstermek amacıyla müminler tarafından okunur. Salavat, salat kelimesinin çoğuludur. beş. Günlük hayatta kullanılan dini ifadelere örnekler araştırınız. Allah kolaylık versin, maşallah, inşallah, Allah razı olsun, Allah kabul etsin, Allah bereket versin. altı. Sübhaneke duasının okunuşunu ve anlamını defterinize yazınız. Bu duanın ne zaman okunduğunu aile büyüklerinizden öğreniniz. Sübhaneke duasının okunuşu: Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe gayrük.
Ve Celle Senayük cenaze namazlarında okunur. Anlamı ise Allah'ım sen bütün eksikliklerden, noksanlıklardan ve kusurlardan uzaksın. Allah'ım seni daima böyle tenzih eder ve överim. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyden üstündür. Senin övgün yücedir. Senden başka ilah yoktur. Sübhaneke bütün namazların ilk rekatında okunan bir duadır. Dini ifade ne demektir? Günlük konuşma dilimizde kaynağını dinden alan birçok ifade vardır. Bunlara dini ifadeler denir. Etkinlik. Günlük hayatta çevrenizdeki insanlar hangi dini ifadeleri kullanmaktadır? Aşağıya örnekler yazınız. Maşallah, inşallah, Allah korusun, Allah şifa versin, Allah kabul etsin, Allah'a ısmarladık. Etkinlik. De ki o Allah birdir, Allah samettir, o doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Yukarıdaki ayetlerde Allah'ın hangi özelliklerinden söz edilmektedir? Arkadaşlarınızla belirleyiniz. Bu surede Allah'ın tek olması, Allah'ın her şeyden farklı olması, hiç kimseye benzememesi, kimseden dünyaya gelmemiş ve onun evladı olan hiçbir canlının olmaması, Allah'ın dengi ve benzerinin olmaması. Bu surede Allah tektir. Her şey Allah'a muhtaçtır fakat Allah kimseye muhtaç değildir. Allah doğmamış ve doğurulmamıştır. Allah her şeyden farklıdır. Hiç kimseye benzemez. Etkinlik. Sınıfınızda ya da çevrenizde peygamberlerin ismini taşıyan tanıdıklarınız, akrabalarınız var mı? Varsa bunların isimlerini sınıfınızda, arkadaşlarınızla paylaşınız. Musa, Eyüp, Adem, Yusuf, Yakup, Mustafa isimli akrabalarım var. Besmele çekmek ne demektir? İşlerimize neden besmele çekerek başlamalıyız? Besmele helal bir işe başlarken Allah'ın adını anmak ve bu adla işe başlayarak işin hayırlı ve bereketli olması için dua anlamına gelir. Besmele çeken şöyle demiş olur: Ya Rab, şu an bir iş işleyeceğim, senin ismini anıyor ve iznini istiyorum. O yüzden haramlara besmele çekilmez. Besmele çeken bir Müslüman, Allahu Teala'nın engin rahmet ve merhametini ifade eden bu isimleri söylemekle bütün söz ve davranışlarında rahmet ve merhameti prensip edineceğini ilan etmiş olur. Bir işe başlarken şeytanın şerrinden ve vesvesesinden Allah'a sığınmak için okunur. Etkinlik. Günlük hayatta besmele çektiğiniz durumları düşünerek aşağıdaki şemaya bununla ilgili örnekler yazınız. Gece yatarken, yemeğe başlarken, su içerken, evden çıkarken, sure okurken, Besmele çekerim. Selamlaşma. Siz çevrenizdeki insanlarla selamlaşmak için hangi ifadeleri kullanıyorsunuz? Merhaba, günaydın, selamun aleyküm, iyi günler, iyi akşamlar gibi ifadeleri kullanıyorum. Etkinlik. Eve vardığımızda aile bireylerimizle ve okula geldiğimizde arkadaşlarımızla, yolda karşılaştığımız komşumuzla nasıl selamlaşabiliriz? Sınıfınızda bu gibi durumlarda nasıl selamlaşabileceğinizi gösteren doğaçlama drama yapınız. Eve vardığımda aile bireylerine iyi akşamlar, ben geldim derim. Okula geldiğimde arkadaşlarıma günaydın arkadaşlar derim. Yolda karşılaştığım komşuma merhaba Ayşe teyze derim. Şükretmek ne demektir? Siz neler için Allah'a şükredersiniz? Şükretmek her şey için Allah'a şükranını, minnet duygusunu sunmaktır. Allah'a bizi yarattığı ve verdiği nimetler için şükrederiz. Etkinlik. Sahip olduğumuz nimetler için çeşitli ifadelerle Yüce Allah'a hamd edebiliriz. Ona olan şükrümüzü belirtebiliriz. Allah'a şükür, Ya Rabbi şükür, elhamdülillah, hamdolsun, şükürler olsun, çok şükür ve benzeri sözler günlük hayatta sık kullandığımız şükür ifadelerine örnek olarak verilebilir. Bu ifadeleri birer cümle içinde kullanınız. Allah'a şükür kazasız belasız yolculuğumuz bitti. Ya Rabbi şükür bugün de karnımız doydu. Elhamdülillah sağlığıma kavuştum. Hamdolsun matematik sınavından yüz aldım. Şükürler olsun abim üniversite sınavını kazandı. Çok şükür amcam ameliyattan çıktı. Etkinlik. Aşağıya akrostiş tekniğini kullanarak bir şiir yazınız. Şehitlerimiz vatanı ve ülkemizi düşmanlardan kahramanca korurken üstüne mermi düşünce rahmet eylesin Allah. Tekbir getirmek, salavat getirmek ifadelerinin anlamları hakkında neler biliyorsunuz? Tekbir, Allahu Ekber şeklinde söylenir. Salavat, Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed veya sallallahu aleyhi ve sellem veya aleyhissalatü vesselam demektir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine soyundan gelenlere saygı göstermek amacıyla müminler tarafından okunur. Salavat, salat kelimesinin çoğuludur. Tövbe ve istiğfar ifadelerinin anlamlarını biliyor musunuz? Tövbe, işlediği bir günahtan ya da suçtan pişmanlık duyarak bir daha yapmamaya karar verme demektir. İstiğfar ise abdest aldıktan sonra iki rekat huşu ile namaz kılınır ve daha sonra Estağfurullah üç kez okunur. Etkinlik. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah istiğfara devam eden kimsenin her sıkıntısını, her sıkıntısı için bir çıkış yolu ve her keder, Her sıkıntısı için bir çıkış yolu ve her kederi için bir ferahlık sağlar. Onu hiç beklemediği yerden rızıklandırır. Yukarıdaki hadisi yorumlayınız. Hadiste istiğfara devam etmenin insana sağlayacağı maddi ve manevi faydaları dile getirilmektedir. İnsan bulunduğu her fırsatta tıpkı Resulullah Efendimizin yaptığı gibi istiğfara devam etmelidir. Nitekim Peygamber Efendimiz istiğfar getiren kimselerin bunları amel defterlerinde göreceğini söylemekte ve çok istiğfar getirenleri de onlara müjdeler olsun diye tebrik etmektedir. Allah'ı tesbih etmek, Allah'ı zikretmek ne demektir? Allah'ı tesbih etmek, Sübhanallah demektir. Allah'ın bütün eksiklerden uzak, yüce ve eşsiz olduğunu söz ve davranışla kanıtlamaktır. Varlığına, birliğine ve tüm eksikliklerden uzak olduğuna inanıyorum demektir. Allah'ı zikretmek ise gereği gibi hatırlamaya ve hatırlatmaya, ona hakkıyla ibadet etmeye vesile olan bütün söz ve eylemlerimiz zikir olarak değerlendirilmektedir. Etkinlik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ebu Zer radıyallahu anh adlı sahabiye şöyle öğüt vermiştir. Her namazın ardından otuz üç defa Sübhanallah diyerek Allah'ı tesbih edersin. otuz üç defa Elhamdülillah diyerek ona hamd edersin. Yine otuz üç defa Allahu Ekber diyerek tekbir getirirsin. Sonra da bunları La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve alâ kulli şeyin kadir cümleleriyle bitirirsin. Günahın denizin köpükleri kadar da olsa bağışlanır. Yukarıdaki hadis bize hangi mesajları vermektedir? Düşüncelerinizi sınıfınızda paylaşınız. Bu hadiste Peygamber Efendimiz Allah'ı anmanın ne kadar faziletli olduğundan bahsetmiştir. Yapılan zikirlerle ne kadar çok olursa olsun günahların affolacağını müjde, affolacağını müjdelemiştir. Etkinlik. Ya Allah, ya Bismillah. Sıcacık bir yuvada uyanırım her sabah. Şevkle başlarım güne. Ya Allah, ya Bismillah. Bugün yine mutluyum. Karnım tok, gönlüm ferah. Verdiğin her nimete bin kez elhamdülillah. Gökte ezan ve bayrak, ne de güzel maşallah. Bu ne güzel kardeşliğini payidar etsin Allah. Kullarını koruyan sensin yüce padişah. Kalbimde sevgin açar, dilimde sübhanallah. Bilerek bilmeyerek işledim nice günah. Bin bir pişman kapıdayım, bin pişman kapındayım, tövbe estağfirullah. Bilirim gazabından rahmeti daha üm, bilirim gazabından rahmeti daha gümrah. Resulü hürmetine affoluruz inşallah. Bestami Yazgan. Yukarıdaki şiirde hangi dini ifadeler yer almaktadır? Belirleyiniz. Şiirde kullanılan dini ifadeler. İlk e, İlk kıtanın son mısrası Ya Allah, Ya Bismillah. Sonra ikinci kıtanın son mısrası Elhamdülillah. Üçüncü kıtada Maşallah var. Sonra Allah kelimesi var son mısrada. Sonra dördüncü kıtanın son mısrasında Sübhanallah. Daha sonra günah, tövbe estağfirullah. Sonra Resul var. Bunlar e, dini ifadedir. Sonra inşallah var. En son e, e, en son mısrada da inşallah var. Bunlar dini ifadelerdir. Sevap kazanmak ne demektir? Hangi davranışlar yaparsak sevap kazanmış oluruz? Sevap kazanmak, İslam dininde kişinin iyi hareketleri ve farz ve nafile ibadetlerine yerine getirmesinden dolayı kazandığı hayra verilen isimdir. Yaşlılara yardım etmek, fakir kişilere maddi yardım yapmak, herhangi bir insana yardım etmek, insanlara yemek ve benzeri hoşuna gidecek şeyler vermek, anne babaya saygılı olmak, gülümsemek, kolay gelsin ve benzeri şeyler demek, komşuya yemek ve benzeri şeyler vermek, sevap kapsamındaki yapılacak sevaplara örnektir. Etkinlik. Aşağıdaki ifadeleri tamamlayınız. İftira atmak günahtır. Yalan söylemek günahtır. Başkalarına zarar vermek günahtır. Etkinlik. Aşağıya helal, haram, sevap ve günah kavramlarını kullanarak birer cümle yazınız. Tavuk eti yemek helaldir. Domuz eti yemek haramdır. Hayvanları korumak sevaptır. Anne babaya saygısızlık haramdır. Allah'a neler için dua edersiniz? Sağlıklı olmak için, derslerimde başarılı olmak için, evimizin bereketinin azalmaması için, vatanımızın birliği için Allah'a dua ederiz. Etkinlik. Aşağıda verilen kavramları kullanarak birer örnek cümle yazınız. Maşallah çok güzel bir çocuk. İnşallah sınavda birinci olurum. Hayvanlara su ve mama verenlerden Allah razı olsun. Kıldığınız namazları Allah kabul etsin. Sadaka veren herkese Allah bereket versin. Sübhaneke duasını ezberlememiz neden gereklidir? Her namazın ilk rekatında okunduğu için bu duayı ezberlememiz gereklidir. Etkinlik. Sübhaneke duası bize Rabbimizle ilgili hangi bilgileri vermektedir? Örnekten de yararlanarak aşağıya yazınız. Allah mükemmel bir yaratıcıdır. Başka ilah yoktur. Allah'ın adı kutludur. Allah tüm eksikliklerden uzaktır. Allah'ın övgüsü yücedir. Ünite sonu değerlendirme. bir. İşlerimize başlarken neden Euzu Besmele çeker ve Allah'ın adını anıp ona sığınırız söyleyiniz. Besmele helal bir işe başlarken Allah'ın adını anmak ve bu adla işe başlayarak işin hayırlı ve bereketli olması için dua anlamına gelir. Besmele çeken şöyle demiş olur. Ya Rab, şu an bir iş işleyeceğim, senin ismini anıyor ve iznini istiyorum. O yüzden haramlara besmele çekilmez. Besmele çeken bir Müslüman, Allah Teala'nın engin rahmet ve merhametini ifade eden bu isimleri söylemekle bütün söz ve davranışlarında rahmet ve merhameti prensip edineceğini ilan etmiş olur.
Bir işe başlarken şeytanın şerrinden ve vesvesesinden Allah'a sığınmak için okunur. iki. Yüce Allah'a neden şükretmemiz gereklidir? Açıklayınız. Şükretmek her şey için Allah'a şükranını, minnet duygusunu sunmaktır. Allah'a bizi yarattığı ve verdiği nimetler için şükrederiz. üç. Selamlaşmak insan ilişkilerine ne gibi katkılar sağlar anlatınız. Selam vererek karşımızdaki insana ilgimizi, sevgimizi, saygımızı, nezaketimizi gösteririz. Onlar da bize karşılık vererek aynı güzel duygularla bize karşılık verirler. Bu durum hem bizim hem de onların mutlu olmasını sağladığı gibi aramızdaki sevgi ve dostluk bağlarını güçlendirir. dört. Güzel söz söylemek ve güzel davranışlarda bulunmak neden önemlidir? Açıklayınız. Güzel söz söylemenin dinimizde önemli yeri vardır ve Hazreti Peygamberimiz tatlı dil güzel söz sadakadır demiştir. Hayırlı ve güzel söz sahibine Allah'ın rızasını kazandırır, nimetleri ile nasiplenir. Sevap ve günah olan davranışlara üçer örnek veriniz. Sevap olan davranışlar yaşlılara yardım etmek, fakir kişilere maddi yardım yapmak, hayvanlara su ve mama vermek. Günah olan davranışlar başkasının eşyasını izinsiz almak, okul sıralarına zarar vermek, küfür etmek. altı. Selatü selam hakkında kısaca bilgi veriniz. Salavat, Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi Muhammed veya sallallahu aleyhi ve sellem veya aleyhissalatü vesselam demektir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine soyundan gelenlere saygı göstermek amacıyla müminler tarafından okunur. Salavat, salat kelimesinin çoğuludur. yedi. Sübhaneke duasında hangi konudan söz edilir belirtiniz. Sübhaneke duasıyla Allah'ın yüceliği ifade edilir. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Allah'a şükretmek amacıyla kullandığımız ifadelerden biridir? A. Allahu Ekber, B. Elhamdülillah, C. İnşallah, D. Maşallah. Elhamdülillah, Allah'a şükretmek amacıyla kullandığımız ifadelerden biridir. Doğru cevap B şıkkıdır. dokuz. Allah her türlü eksiklik, kusur ve ayıptan uzaktır. Anlamına gelen ifade aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı maşallah, B şıkkı la ilahe illallah, C şıkkı sübhanallah, D şıkkı estağfirullah. Evet. Allah her türlü eksiklik, kusur ve ayıptan uzaktır anlamına gelen ifade sübhanallah'tır. Doğru cevap C şıkkıdır. on. Bir işin olmasını istediğimizde aşağıdaki ifadelerden hangisini söyleriz? A şıkkı sübhanallah, B şıkkı inşallah, C şıkkı Allah bilir, D şıkkı Allah esirgesin. Evet. Bir işin olmasını istediğimizde inşallah deriz. Doğru cevap B şıkkıdır. on bir. Bismillahirrahmanirrahim ifadesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Allah'ın eşi ve benzeri ve ortağı yoktur. B şıkkı Allah'tan başkasına ibadet edilmez. C şıkkı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. D şıkkı kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim ifadesinin anlamı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Doğru cevap C şıkkıdır.
on iki. Aşağıdakilerden hangisi dua içermez? A şıkkı Allah razı olsun, B şıkkı Allah korusun, C şıkkı Allah kabul etsin, D şıkkı Allah birdir. Allah birdir, dua içermez. Doğru cevap D şıkkıdır. on üç. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan bölümleri verilen kelimelerden uygun olanları ile doğru bir şekilde tamamlayınız. Yaptığımız güzel davranışlara karşılık olarak Allah tarafından verilecek olan ödüle sevap denir. Dinimizce yasaklanan işleri yapan kişi günah işlemiş olur. Bismillahirrahmanirrahim ifadesini söylemeye besmele çekmek denir. Sahip olduğumuz nimetleri bize verdiği için Allah'a teşekkür etmeye, ona şükran ve minnet duygularımızı ifade etmeye şükretmek denir. Allah'ın yapmamızı istediği kişiye veya topluma faydalı olan her türlü işe salih amel denir. Allah'ı yüceltmek amacıyla söylenen Allahu Ekber sözünü söylemeye tekbir getirmek denir. Allah'tan af ve bağışlanma dilemek amacıyla söylenen Estağfirullah ifadesine istiğfar denir. on dört. Aşağıdaki şemaya günlük dilde kullandığımız dini ifadelere örnekler yazınız. Maşallah, inşallah, Allah kabul etsin, Allah bereket versin, Allah korusun, Allah'a emanet ol.